Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mini A Y T deneme sorularına başlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz: yatay raylarda sabit hızla hareket eden bir trenin vagonunda duran Elif, elindeki futbol topunu trenin tavanına çarpmayacak şekilde trene göre düşey doğrultuda yukarı yönde fırlatıyor. Hava direnci ihmal edildiğine göre Elif ve K noktasına duran o gün maksimum yüksekliğe ulaşana kadar topun yörüngesini aşağıdakilerden hangisi gibi görür? Arkadaşlar Elif ve top aynı referans sistemi içinde, yani trenin vagon içinde topu yukarı yönde fırlatıyor. Elif topu nasıl fırlatmışsa direkt o şekilde görür. Elif topu yukarı doğru fırlatınca yukarı doğru düşey atış hareketi olarak görür. Peki arkadaşlar yerde bulunan o gün, yerde bulunan o gün arkadaşlar topun hareketini bileşik olarak görür. Topun arkadaşlar bir yukarı doğru atılma hızı var. Bir de arkadaşlar topun tren içerisinde olduğu için trene göre, yani bu tarafa doğru tren hızı aynen eklenir. Aslında topun arkadaşlar hem yukarı doğru hızı var atıldığı anda, hem de yana doğru da tren hızı var. Top arkadaşlar ikisinin bileşkesi bildiğimiz arkadaşlar eğik atışı olarak hareketini görür. Peki buna göre hangi şekilde olur? Elif arkadaşlar topu direkt fırlattığı için yukarı doğru, yukarı doğru düşey atış. O gün içinde arkadaşlar top maksimum yüksekliğine kadar eğik atış hareketi yapar. Cevap şıkkımız C olur. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz. Hüseyin, Yılmaz, İsmail ve Sırrı'nın bir basketbol maçı öncesi İstiklal Marşı okunurken R yarıçaplı çembersel bir bölge üzerinde ayakta ve bulundukları zemine dik olacak şekilde şekil birdeki konumlarında durmaktadır. Sporcuların ağırlık merkezinin zemindeki iz düşümleri şekildeki ile modellenmiştir. Sporcuların ağırlık merkezinin zemindeki iz düşümü şekil ikideki O ve K noktaları arasında olduğuna göre bir. Sırrı'nın ağırlığı Yılmaz'ınkinden büyüktür. iki. Hüseyin ve İsmail'in ağırlıkları eşittir. üç. Sırrı'nın ağırlığı İsmail'inkinden büyüktür. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar şekil birde bir basketbol sahasının tam ortasına O noktası diyoruz. Etrafında dört tane basketbolcu var. Sırrı, Hüseyin, Yılmaz ve İsmail. Bunların arkadaşlar kütlelerini bu şekilde göstermiş. Sırrı'nın kütlesi, Hüseyin'in kütlesi, Yılmaz ve İsmail'in toplam sistemin kütle merkezi ya da ağırlık merkezi O K arasındaymış. O K arasında şurada bir yerde toplam sistemin ağırlık merkezi varsa hangisi kesinlikle doğru? Arkadaşlar ilk önce çözümü yapalım. Bütün sistemin ağırlık merkezi bu noktadaysa Hüseyin'in ağırlığıyla eşit uzaklıkta olduğu için İsmail'in ağırlıkları birbirine eşit, kütle merkezleri bunların tam ortasında bu noktada olması gerekir. Hem Hüseyin'in ağırlığı artı hem de İsmail'in ağırlık merkezi tam ortada ki bunlar birbirine götürecek, dengeleyecek. Bütün sistemin ağırlık merkezi şu çizgi üzerinde olacak. Peki arkadaşlar Sırrı'yla Yılmaz'ın eğer ağırlıkları birbirine eşit olsa kütle merkezi tam O noktasında olur. Kütle merkezi Sırrı'ya daha yakınsa arkadaşlar Sırrı'nın kütlesi Yılmaz'ın kütlesinden daha büyüktür. Sırrının kütlesi arkadaşlar Yılmaz'ın kütlesinden büyük. Buna kesinlik diyebiliriz. Artı aynı çizgi üzerinde tam üzerinde olması gerekir ki kütle merkezi bu çizgi üzerinde olsun. Hüseyin'in kütlesi eşittir İsmail'in kütlesi. Arkadaşlar kesinlikler bunlar. Şimdi buna göre hangisi kesinlikle doğru? bir. Sırrının ağırlığı Yılmaz'ınkinden büyüktür. Arkadaşlar Sırrının ağırlığı Yılmaz'ınkinden büyük olmalı ki ağırlık merkezi büyük olana yakın, Sırrıya yakın olsun. Birinci ifademiz doğru. iki. Hüseyin ve İsmail ağırlıkları eşittir. Hüseyin ile İsmail ağırlıkları eşit ve tam ortada şu nokta üzerinde olması gerekir ki aynı çizgi üzerinde bütün ağırlık merkezi olsun. İkinci ifade de doğru ve kesin doğru. üç. Sırrının ağırlığı İsmail'inkinden büyüktür. Arkadaşlar Sırrının ağırlığı İsmail'inkinden büyük olduğu hakkında bir kesinlik verimiz. üç yanlış. Cevap şıkkı bir ve iki D'dir. Evet arkadaşlar üçüncü sorumuz. Bir ipin ucuna bağlamış taş sürtünmesi sisteminde X Y yatay düzleminde şekildeki gibi düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Taş K noktasından geçtiği anda çizgisel hızı eksi Y yönünde olduğuna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar düzgün çembersel hareketi hızın büyüklüğü değişmez ama hızın yönü değişir. Peki buradaki taş, taş yazalım ve ipin boyu arkadaşlar R kadar olsun. Taş K noktasına geldiği anda şu nokta K noktası olsun ve K noktasına geldiği anda çizgisel hızı eksi Y yönünde, yani aşağı doğru hız vardır. Peki bu cismin arkadaşlar taşın şu noktalardaki hız vektörü, taş M noktasına gelince hız yana doğru V'dir. Taş L noktasına gelince hız yukarı doğru V'dir. Taş arkadaşlar şu noktaya gelince hız yana doğru V kadardır. Unutmayın arkadaşlar düzgün çembersel harekette hızın büyüklüğü değişmez. Sadece hızın yönü değişir. Peki buna göre hangileri doğrudur? bir. K ve L noktaları arasında cismin O noktasına göre açısal momentum vektörünün yönü değişmez. Arkadaşlar açısal momentumu L harfiyle gösteriyoruz. Dönen cisimler bir açısal momentum vardır ve açısal momentumu meşhur sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Dört parmak dönüş yönünü baş parmak L olan açısal momentum yönünü gösterir. Arkadaşlar bu taş saat yönün tersi yönünde, yani bu tarafa doğru döndükçe, peki bu tarafa doğru döndükçe O noktasına göre bunun açısal momentum yönü şöyle bulunur. Dört parmak dönüş yönü arkadaşlar böyle döndükçe açısal momentum baş parmak yani size doğrudur. Dışa doğru arkadaşlar bir açısal momentum vardır. Açısal momentum vektörün yönü değişmez. Birinci ifademiz doğru. iki. L noktasına merkezil ivmesi eksi x yönündedir. Arkadaşlar ivme her zaman dönen cisimlerde merkezil ivmesi merkeze doğrudur. Adı üzerinde merkezil ivme. Peki L noktasındayken taş L noktasındayken O noktası dönme merkezi dönme merkezine doğru ivmesi vardır ki o ivmeye merkezil ivme deniyor. O ivme eksi x yönüne doğrudur. İkinci ifade doğru. üç.
L M noktaları arasına ip koparsa taş eğik atış hareketi yapar. Arkadaşlar taş L M arasına geldiği an tam şu noktadayken bunun bu tarafa doğru hızı V ve hız her zaman şuradaki ipe arkadaşlar diktir. Yatay düzlemde hareket olduğu için yatay düzlemde ipi kopartırsanız sadece V hızıyla bu tarafa doğru hareket eder. Eğer diye eğik düzlemde ya da düşey düzlemde olsaydı eğik atış hareketi yapardı. Yatay düzlemde ip koptuğu an cisim bu tarafa doğru böyle hareket eder. Yani doğrusal bir hareket yapar. Üçüncü ifademiz yanlış. Cevap şıkkı bir ve iki D'dir. Evet arkadaşlar, dördüncü ve son sorumuz. O noktasına menteşelenmiş P ağırlıklı düzgün ve türdeş levha eşit bölmelendirilmiş düşey düzlemde F kuvvetiyle şekildeki gibi dengelemiştir. Arkadaşlar dengedeyse net kuvvet sıfırdır. Bütün kuvvetler tek bir noktada toplanması gerekir. Sürtünmeyle önemsemediğine göre menteşenin levha uyguladığı tepki kuvvetinin yönü bir, iki, üç, dört, beş ile belirtilenlerden hangisidir? Arkadaşlar O noktasında bir tepki kuvveti oluyor. Bu tepki kuvvetinin yönü bir, iki, üç, dört, beşten hangisidir? Üçgenlerde ağırlık merkezi arkadaşlar türdeş levhada kenar ortayların kesim noktası tabana bir, tepe iki birim. Tam şu nokta aşağı doğru arkadaşlar levhanın ağırlığı P kadarmış. Arkadaşlar P var, F kuvveti var. Sistem dengedeyse bütün kuvvetler tek bir noktada toplaması gerekir. Arkadaşlar tek bir noktada toplanınca net kuvvet arkadaşlar sıfır ve sistem dengede olmuş olabilir. Peki arkadaşlar F kuvvetini arkadaşlar kuvvet doğrultusunda aynı bu şekilde uzatsam F kuvveti tam bu tarafa doğru. P'yi de arkadaşlar ağırlık doğrultusunda yani su doğrultusunda uzatsam P vektörü de böyle. Arkadaşlar şu iki kuvvetin kesişim noktası aynı şekilde şuradaki O noktasındaki menteşenin tepki kuvveti. Tepki kuvveti de tam böyle bu tarafa doğru da N olması gerekir ki bütün kuvvetler tek bir noktada toplansın. O bütün kuvvetlerin toplandığı yerde sistem dengede kalır. O zaman O noktasının tepki kuvveti yani şu tarafa doğrudur. İki yönüne doğrudur. Cevap şıkkımız B'dir.